Evet, herkese merhaba. Bugün 25 Aralık 2025. Yıl sonuna 5 gün kaldı. 2025'i bitiriyoruz. 2025 bugün Perşembe. Şimdi dün güzel karlarla bırakmıştık portföylerimizi. Onları bir tekrar bakalım ve tablolarımızı güncelleyelim. Genel portföyde %14.35 kardayız. Serbest portföyde ise %11.64. Her ikisi de %10'un üstünde. Evet, karlarımız güzel. Şimdi fiyatlara bakıyoruz. Dünkü fiyatlar. Evet, buradan buluttan güncelle diyoruz ve Tefas'tan 3 sayfayı Excel genel bilgiler, Excel fiyatlar ve şuradaki bizim data sayfamız olan fiyat veri sayfasını güncelliyor. Buluttan güncelle, şu tuşa, şu butona basıyoruz. Evet, bastık. Evet, tamam dedi. Güncellendi fiyatlar. Şöyle 25.12 tamam. Şurada evet %15.23'e çıktı karımız. Günlük karımız. Pardon, portföy karımız ay başından beri 25 günde %15.23, 1 milyon 200 bin liralık portföyümüz 182.808 lira kar elde etti. Şimdi şurada bir analiz tablosu da bütün fonları bir analiz ettirelim ki şu etiketler güncellensin. Güncel fiyatlarla değişsin yani. Analiz yaptırıyoruz. Ve portföylerimizdeki fonları da dolayısıyla analiz ettirmiş oluyoruz. Şu sonuçlar portföylerimize geliyor. ATR'yi çalıştırdığımız zaman. Tamamlandı dedi. Etiketler sizde çıkmıyor galiba da ona bakıyorum ama evet. Skor hesaplandı. Aylık getiri ve skora göre sıralandı diyor. Evet, şimdi portföylerimize bakalım. Bir de serbest portföye de bakalım. %12.61 o da yükseldi. Şunu önce genel portföyü şurada bir ATR çalıştıralım ve günlük kar zararımızı göreceğiz. Görmek için ATR çalıştır diyoruz. Evet, işlem tamamlandı. ATR stop ve ortalamalar güncellendi dedi. Günlük karımız şurada. Dünden bugüne 10.665 lira kar etmişiz. O da %0.69 artı yükseliş demek dünden bugüne. Tüm fonlar, Tefas'ta işlem gören tüm fonların ortalaması 0.19. %0.19. Evet, %15'i geçti karımız. 182.808 lira oldu. Burada iki tane fonumuz. Bir tanesi PPB. Philip Portföy birinci hisse senedi, hisse senedi yoğun fon ve de şu AAV, bu da hisse senedi yoğun fon. Ata Portföy ikinci hisse senedi TL fonu. Hisse senedi yoğun fon diyor. Bu ikisine etiketlerden sat sinyali geldi. Fakat Burada bizim ATR'lerimiz henüz stop loss fiyatının altına düşmediği için yeni fiyat bize burada sat sinyalini çalıştırmadı. Yani analizden sat geliyor ama burada ATR'de sat demiyor. Onun için satmıyoruz. Şu AFT fonunu yeni aldık. GPG fonunu 101.483 liraya sattık. Ve de silelim. AFT fonunu aldık. 101.000 lira fiyatla. Evet. Toplam. Evet, onu da temizleyelim. Bir de serbest portföye bakalım. Orada ATR çalıştıracağız. Orada ATR çalıştırıyoruz ve burada da iki fon sat sinyali veriyor. Bir tanesi BSH, Atlas Portföy Bankacılık Sektörü hisse senedi serbest hisse senedi yoğun fon. Buna ve AUV fonu, Ak Portföy Uzun Vadeli Serbest Döviz Fon diyor. Onun ikisine analizden, yani şurada yaptırdığımız analizden gelen sonuçlarda etiket sat diyor. Analiz sonucu sat diyor. Fakat gene söylüyorum, burada ATR'de yeni fiyat bizim stop loss fiyatının altına düşmediği için bakın 1.0161, 1.0144, daha 20 kuruşu falan daha var. 0.1, evet 20 kuruş bile 2 kuruş gibi bir şey daha düşmesi lazım. Stop loss verilmesi için, vermesi için burada o şekilde o zaman satıyoruz. Evet, günlük serbest portföyümüz 11.693 lira kâra geçti bir günde. Toplam 12 fonun ortalaması %0.74 kar etmiş. O da buraya yansıyor tabii. Ay başından beri 151.374 lira kârdayız. O da %12.61. Yüzde olarak da böyle. Her iki portföyde de birinde %15'in üstündeyiz. 15.23, diğerinde serbestte ise %12.61 kârdayız. Evet, bunları da böyle söyledikten sonra satılan fonları da GPG fonda işledim. Sayfayı güncelle diyelim. Evet, 485 lira kârdayız. 101.483 liraymış. Satmışız. 100.000 şu andaki fiyatı düşmüş. 100.998 lira olmuş. Şöyle bakacak olursak şu ikisinde kârdayız. Diğerlerinde zarar etmişiz. Sattığımız için şu andaki fiyatları daha yüksek. Evet, onu da yaptıktan sonra şimdi bir analizlerimize geçelim. Şurayı bir temizleyip genel fonları bir analiz ettirelim. Şöyle kopyala diyoruz. Analiz tablosuna yapıştır diyoruz. Evet, analiz yap dedik.
yapıyor. Tamamlandı dedi. Evet, skor aylık getiri skora göre de sıralandı dedi. Evet, şimdi burada skoru programımızın her fon için analizi sonucunda verdiği bir skor var. 1 ile 10 arasında skora ve aylık getirisi, bu aylık getiriyi de TEFAS'tan alıyoruz direkt olarak. Bu verileri en yüksekten aşağıya doğru sıralıyor. Şimdi burada şunları bir güçlü al ve erken allara bakıyoruz. Onları da işaretliyoruz. GMC ve YIT güçlü al ve erken al. Şurada AFT, AFT, YJK, BTK. Bunları da boyayalım. RUT, NTI boyadık. Şurada 3 tane var. YTD, OVD, TFF. Evet. Yay var. Güçlü al diyor. Burada erken al da varmış. SUC, RTG, ZCN. Evet. Bu kadar yeterli herhalde. Bir de EMA yukarı kesti mi M sütununa bakıyoruz. Ona bakalım. Evet, yok. Sonuna kadar gidiyoruz. Evet, kesen herhangi bir fon yok. Bir de burayı temizleyelim. Serbest fonlardan bir analiz yaptıralım. Serbest fon kodlarını kopyalıyoruz ve analiz tablosuna yapıştırıyoruz. Fon analiz diyoruz. Bir de serbest fonları analiz ettirelim. Evet, devam ediyor. Evet, tamamlandı dedi. Sıralandı dedi. Gene skor ve aylık getiriden en yüksekten aşağıya doğru sıralıyor. Aza doğru sıralıyor. Burada da güçlü al ve erken alları gene işaretliyoruz. RSK, GZE, FBZ, MPP, YGM, NSY, FBV, DFD, MOZ. Şurada HTS, ZVO, AAS. Şurada ULH, RGH, burada RGH erken al diyor. Evet, bu kadar yeterli tahmin ediyorum. Şimdi bir de EMA yukarı kesti mi etiketi evet olan var mı? Bize erken alım sinyali olabilecek bir fon. Ona bakıyoruz ve bulamıyoruz. Yok. Evet.
Genel olarak durum bu şekilde. Analiz toplu bakışı yapmadık. Onu da yapalım. Serbest hariç diğerlerini bize, pardon, serbesti yapacak. Analiz, bakın şimdi böyle yaparsak diğerleri sıfır çıkacak çünkü analiz tablosunda genel fonları analizi yok. Sadece serbest fonlar var. Oraya biz şunun en sonuna genel fonları da kopyalayıp yapıştıralım. Hepsi toplu halde kopyaladık. Analiz tablosunun sonuna fon kodlarını yapıştıralım. Evet, şimdi toplu olarak bir analiz yapıyoruz. Şu etiketleri toplu olarak toplu bakışta görelim diye tamamını, bütün fonları analiz ediyor ve bizim için skoru ve aylık getirisi en yüksekten aşağıya doğru sıralıyor. Tamamlandı dedi. Tamam dedik. Evet. Bunu sıraladı. Şimdi bu toplu bakışta özet çıkar analiz dediğimiz zaman hepsi gelecek. Evet. Hepsi geldi. Şöyle bakacak olursak bir tanesi pozitif, diğerleri negatif. Karma şemsiye fonu 9 pozitif. Serbest eksi 305. Yani daha çok tut ve sat var. Fon sepeti öyle eksi 27. Katılım eksi 68. Hisse senedi şemsiye fonu eksi 210. 6 tane güçlü al var, 5 tane erken al var. 95 tut, 66 sat var. Evet. Bunlar da bu şekilde. Tekrar başa dönecek olursak genel portföyde portföyümüz 12 fondan ay başında yaptığımız portföyümüz serbest, genel portföyümüz serbest fonlar hariç 12 tane fon aldık 100'er bin liradan toplam 1 milyon 200 bin lira tutmuştu. Şu anda gün gün takip ettik. Her gün Tefas'tan fiyatları güncelleyerek bugüne geldik. Bugün ayın 25'i, 25 Aralık ve %15.23 kârdayız. Portföy 12 tane fonumuz. Tabi arada bakın şurada 9 tane fonumuz ay başından beri bizle beraber. Bakın 1.12. Şurada 3 tane fonu 17'sinde, 2 tanesini 17'sinde, bir tanesini de dün 24'ünde aldık. Yani 12 fondan 3 fon değişti. O şekilde %15.23 portföyümüz kârda. Evet, bir de serbestte de tekrar bakalım. Burada da bakın 12 fondan 10 tanesi 1 Aralık'tan geliyor. 2 tane fon, bir tanesini 17'sinde almışız, diğerini de 23'ünde değiştirmişiz. 2 fonu satıp yerine 2 tane fon almışız. Görünen o. Diğerleri ay başından beri bizle beraber geliyor. Burada da %12.61 gibi çok güzel bir kar var. Burada da 1 milyon 200 bin liralık portföyümüz 151.374 lira kâra geçmiş durumda. Evet, benim bugün anlatacaklarım bu kadar. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar, bol kazançlar diliyorum.